Nevşehir iki bin Evler Mahalle Muhtarı Adayı Aynur Akyüz çocuklara özel hazırladığı program ile aileleri mest etti.
Daha güçlü. Bravo size.
Güler yüzü ve kişiliğiyle ilgi odağı haline gelen Nevşehir iki bin Evler Mahalle Muhtarı Adayı Aynur Akyüz bir düğün salonunda çocuklara özel çok konuşulacak bir programa imza attı. iki bin Evler Mahallesi Kadın Muhtar Adayı Aynur Akyüz tarafından organize edilen programa sadece iki bin Evler Mahallesi'nde ikamet eden çocuklar değil, çevre mahallelerde ikamet eden minik çocuklar da aileleriyle katılım sağladı. Daha önce Kadınlar Matinesiyle de gönüllerde taht kuran Akyüz, iki bin Evler Mahallesi'nin daha hareketli, daha ışıl ışıl olması için böyle organizasyonların düzenlenmesi gerektiğine vurgu yaptı. otuz bir Mart yerel seçimlerine çok az bir süre kala çalışmalarını artıran adaylar gönülleri fethetmek için, mahalle halkı için ellerinden geleni yaparken iki bin Evler Mahallesi Kadın Muhtar Adayı Aynur Akyüz, hizmette güler yüz sloganı ile çıktığı bu yolda hem mahalle halkının hem de çocukların gönlünde yer edinmeyi sürdürüyor. Çocuklar için canlı müzik, palyaço, pamuk şeker ve sürpriz hediyelerle dolu bir organizasyona ev sahipliği yapan Akyüz, bu tarz etkinliklerin bitmediğini, devamının da geleceğini belirtip minik çocuklar ile yakından ilgilenip onlarla eğlenip hatıra fotoğrafı çektirdi.
Halanı, babanı, teyzeni seviyorsan gel alkışla.